Evet arkadaşlar, tekrardan aynı günden hoş geldiniz. Size dediğim gibi alışverişleri hani annemin getirdiklerinin hepsini ayrı ayrı çekeceğim. Gördüğünüz gibi daha her şey duruyor. Dedim kaldırmadan size çekeyim. Öncelikle annem neler getirdi? Yani annemle babam. Geçen sene ben çatal bıçak takımı almıştım arkadaşlar Hisar'ı. Sadece 6 kişilik almıştım. O yüzden bu sene bir takım daha getirmişler Hisar'ın. Çok memnunum arkadaşlar ben bundan. Misafirler için kullanıyorum. Hem Ef'in vardı. Bir de Hisar'ın geçen sene sadece bir tane getirmiştim. Bu sene bir paket daha getirdiler. Ondan sonra arkadaşlar hepsini göstereceğim. Tabii ki bunlar şöyle söyleyeyim, hepimize aynısına geliyor. Yani bütün kardeşlerimize ve kendisine hep aynısı arkadaşlar. Bende ne varsa aynısı onlarda da var. Hepimize aynı getirmiş. Hepimize şöyle orta boy gibi güveç çanağı getirmiş arkadaşlar. Hem kardeşlerim yani abime, kız kardeşime, bana, kendine de getirmiş annem. Yani annemle babama buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de Allah razı olsun. Hatta bunda hemen annem bir şeyler pişirmişti kendisininkinde. Çok güzeller. Bunları şöyle kapatayım. Sonrasında şunlar da arkadaşlar böyle Türkiye'de neymiş adı? Silikon vakum arkadaşlar. Türkiye'de kendi kullanmış. Böyle hani kalan yemekleri tabaklara koyuyoruz ya, hani üstüne kapatıyormuş. Hani açılmamış arkadaşlar. İki tane böyle bana da verdi. Herkese getirmiş. Yani hepimize diyeyim. Yani bütün kardeşlere bunlardan. Yani annem ayrı ayrı almıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hepimizi düşünüyorlar. Sonrasında bayağı şey getirmişler. Doğru şöyle söyleyeyim. Hepimize şöyle şoko krem getirmişler. Yani şöyle söyleyeyim. Annemle babam her gördüğünü hepimize de almışlar. Öyle söyleyeyim. Allah razı olsun onlardan. Böyle bir şoko krem getirmişler. Ondan sonra Fisko krem şöyle getirmişler. Bu 1,5 kilo arkadaşlar. İndirimde mi neymiş öyle almışlar. Hepimiz almışlar dediğim gibi. Ondan sonra annem tabii ki bana, kız kardeşime ve yengeme böyle terlikler getirmiş. Çok güzeller, bakar mısınız? Türkiye'den evde giyinmek için. Şöyle size önce göster. Önce annemlerin, hani annemle babamın ne getirdiğini göstereceğim. Ondan sonra kendi alışverişimi göstereceğim. Şöyle mantı getirmiş arkadaşlar. Hani Çorum mantısı. Çorum'dan almışlar. Şöyle tam 3 paket var arkadaşlar. Şöyle burada 3 paket var. Ondan sonra 2 paket de şöyle nohut. Bunlar hepsi Türkiye'den getirmiş arkadaşlar. Çünkü <laughs> arabayla gittiği için annem genellikle her şeyini getirir. Hepimize getirmiş. Allah razı olsun.
Bir de şöyle 9 karışım pekmez özü getirmiş arkadaşlar. Hani Yiğit için getirmiş. Hani bizimkiler biraz vitaminsiz olduğu için hani hem yeğenime hem de benim oğluma getirmiş. Hani her sabah içsinler diye. Deneyeceğim bakalım. Hurma özü diyor. Kara üzüm, beyaz üzüm, kara dut, beyaz dut, keçi boynuzu, pancar özü, adız özü, nar özü. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle hiçbiri reklam değildir, öyle söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz annemlerde gösterememiştim neler getirdi diye bize. Ondan sonra şöyle kızılcık marmelatı getirdi arkadaşlar. Harika. Tadı çok güzel. Tavsiye ederim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle bir de zeytin çiçeği kolonyası getirmişler. Dediğim gibi ben de burada ne görüyorsanız kız kardeşimle abimde de aynısı var. Ondan sonra leblebi getirmiş. Şöyle karışık çerezler arkadaşlar. Ondan sonra şöyle kuru incir var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve kuru kayısı. Şöyle göstereyim size. Neler getirmişler. Çok şey getirmişler. Allah razı olsun. Şöyle kuru simit, kıtır simitmiş pardon, bakın önümde. Kıtır simit getirmişler. Yani bir sürü şey. Ondan sonra şey de getirmiş arkadaşlar anne. Barbunya. Torbaladık hepimize. Çünkü 10 şey getirmiş hani. Hepimiz paylaştık. O yüzden hani böyle torbaladık. Böyle iki torba da bende var. Ondan sonra şu da şöyle koyayım da. Bu da lokum arkadaşlar. Şöyle lokum getirmiş hepimize. Dediğim gibi annem kendisine ne aldıysa 3 çocuğuna da <laughs> aynısını almış. Gerçi annem hep öyle yapıyor arkadaşlar. Her sene babamla ikisi beraber gitti mi kesinlikle bize de getirirler. Ve kuru pastalar getirmişler. Kuru kurabiyeler. Bakın gerçekten de hepimize getirmişler. Gerçekten anne baba böyle oluyor arkadaşlar. Kendilerini değil de çocuklarını düşünüyorlar. Allah razı olsun gerçekten de. Bir sürü şey getirmişler. Ondan sonra size göstereyim arkadaşlar hepsini. Hatta birkaç şey daha çıkarttıkça göreceğim. Şöyle çekirdek. Ben bir tane aldım çünkü biz tuzlu tüketiyoruz. Bir tane aldım çünkü dedim siz geldiğinizde hani yersiniz. Çünkü onlar seviyor. Ondan sonra şöyle Yiğit'e iştah açıcı şurup kullanıyorum arkadaşlar. Bazen Yiğit çünkü yemiyor. Ben bunu geçen sene Türkiye'de kullanmışım. Çok iyi gelmişti. O yüzden bu sene bir tane istedim. Türkiye'den biz bir de şu öksürük şuruplarını ben kullanıyorum ve çok memnunum arkadaşlar. Kesinlikle reklam değildir. Şöyle size göstereyim.
Yiğit'e çok iyi geliyor. Hani öyle söyleyeyim. Ben genellikle vitamin şeyleri, her şeyi şeyden getiriyorum arkadaşlar. Türkiye'den getiriyorum. Sonra bir de ne getirmişler? Bu sene ilk kez görmüşler. Ben de ilk kez görüyorum. Size göstereceğim. Leblebi kreması. Bu böyle ekmeğe sürülüyormuş. İyice de bantlamışlar kırılmasın diye. Şöyle bakın. Leblebi kreması. Ekmeğe sürülüp biliyormuş. Çok güzel tadı. Annemlerde denedik. Ve ne getirmişler arkadaşlar? Çikolatalar. Bakın tek tek göstereyim. Şöyle Türkiye'nin çikolatalarını <laughs> getirmişler. Hepimize üç kardeş, yani üç eve de diyeyim. Hani üç kardeş demeyeyim de üç eve de böyle paylaştırdı babam. Yani hepimize. Hani böyle bakın çeşit çeşit hani hepimize. Ondan sonra bir de ne getirmiş biz deneyelim diye. Şu meşhur Dubai çikolatasını getirmiş. Şöyle söyleyeyim, annemlerde yedik. Meşhur Dubai lezzeti, hatta yazıyor da, kesinlikle reklam değildir. Onu bir daha hatırlatayım. Ben fazla beğenmedim. Öyle söyleyeyim. Belki bir de kendim yapıp deneyeceğim. Kadayıf da falan getirdim. Böyle fazla bir kadayıf tadı yok. Onu söyleyeyim. Bunu yedim. Hani beğendim desem yalan olur. Babam da orada görücü hani çocuklarıma götüreyim demiş. Onlar da bir denesin diye. Hatta o uygunu almış böyle hazır paketi. Ama dedi Türkiye'de çok pahalıya satıyorlar dedi bu çikolatayı. Hani hatta bir sürü çeşit arkadaşlar çikolata getirdi. Şöyle söyleyeyim. Hepimiz aramız yani hepimize paylaştırdı. Şöyle söyleyeyim, hani bu fındıklı, çikolatalı, gofret, metro işte şeyler var böyle beyaz çikolatalı. Hani öyle şeyler var. Ondan sonra Yiğit'in de eşyaları bir sürüydü de işte bavullarda. Yiğit'e şöyle bir de takım getirmiş annem. Böyle almış. Şöyle göstereyim bakın. Biri de zaten pijama üzerindeydi hatırlıyorsanız giyiniyordu Yiğit. Öyle <laughs> söyleyeyim. Bir de böyle takımı var. Gerçi Yiğit bu sene bunları giyebilir mi bilmiyorum. Çok büyük. <laughs> Yiğit'in boyu yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir de altı var şöyle. Hani takım olarak almış. Aslında bir sürü şey vardı daha arkadaşlar. Bakacağım. Çünkü hatta biz dün Süleyman'la da cumartesi günü bir koca karton daha annemlerden buraya postayla yolladık. Çünkü bazı eşyalar daha onun içerisinde, çerezler vardı çünkü. Herhalde çerezleri ben onun içine koydum galiba. Çerezler daha çıkmadı arkadaşlar. Bir bakayım, öyle göstereyim size. Ondan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Ne yaptım? Önce annemin getirdiklerini hemen şöyle bir kaldırdım. Şöyle köşeye koydum hemen. Çünkü dedim ki hemen devam edelim. Çünkü ben kendi öteki çerezleri herhalde öbür kartonla geliyor. Onlar pazartesi salıya gelir. O zaman size gösteririm. Çünkü daha annem bir sürü bize çerez falan da getirmişti arkadaşlar. Cevizim vardı, daha şeyler vardı. Onlar hepsi mercimek falan vardı. Onları kartonla çünkü arabaya sığmaz diye bir sürü eşya olduğu için biz Süleyman'la bayağı bir 20 euroluk büyük bir karton hazırladık. Postayla buraya yolladık cumartesi günü. Ben neler aldım arkadaşlar? Bakkalda şöyle size göstereyim hemen. Şöyle önüme de poşet koydum ki öyle şey yapayım diye, fazla işte mutfak büyük olmayınca. Bir muzlu puding, iki tane muzlu puding olması lazım. Evet, iki tane muzlu puding aldım. Şöyle kakaolar aldım arkadaşlar. Keklere, pastalara hani. Şöyle hepsinden ikişer tane almışım çünkü ama işte karışık olunca torbalara. Çilekli aldım puding. Ben annemlere her zaman gittim arkadaşlar. Böyle büyük alışveriş yapıyorum. Çünkü orası bana daha uygun oluyor. Şöyle puding çikolatalı aldım. Ondan sonra şöyle çikolata sosları aldım arkadaşlar. Bunlar güzel oluyor. Ben kullanıyorum. Süleyman da böyle kıvır, bunlar Yiğit için kıvır zıvır işte arkadaşlar. Onları şöyle atayım. Onları ayrı koyacağım. Şöyle Süleyman yine aynı şekilde şöyle püskütler işte çayın yanında işe giderken falan dedi. Götürürüm dedi. <laughs> Kesinlikle reklam değildir. Şöyle halleyler aldı. Arkadaşlar bir sürü de aldı ya. Bakın burada bir daha var. Halley. Şöyle bir portakallı bir çilekli eticini aldı. Ondan sonra şöyle bakkaldan şunu annemlerden getirmişler. Çikolata helvası. Şunu da bakkaldan aldık. Fıstıklı arkadaşlar. Tadı nasıl bilmiyorum ama bakalım göreceğiz. Hiç bilmiyorum. Aldık ama bilmiyoruz işte. Çünkü yeni gelmiş. Şöyle bir tane isot biberi aldım. Bir de çörek otu aldım. Onları ayrı koysam iyi olur. Şöyle. Ondan sonra bir tane Omay'la kızına şöyle lokum getirdim arkadaşlar. Hani yine aynı şekilde kıvır zıvır işte püskütler arkadaşlar. Çünkü ben yazın hiçbir şey almamışım eve. Benim evde çünkü nemden kötü olduğu için hiçbir şey almamıştık. Ondan sonra arkadaşlar şöyle arpa şehriyesi iki tane aldım. Evde çünkü hiç kalmamıştı.
Bir tane tel aldım çünkü evde biraz vardı şu şekilde. Hani size göstermek için şöyle poşetime geri koyuyorum. Arkadaşlar şöyle 4 paket. Şöyle 4 paket. Biz bu sucuğu kullanıyoruz arkadaşlar. Suntat'ın pastırmalı sucuk. Burada arkadaşlar Bremen'de bu 5 euro. Ben annemlerin onlar orada 3.50'ye alıyorum. Neredeyse yarı yarıya fazla aldım çünkü buzluğa atıyorum. Donduruyorum. O yüzden hep fazla fazla aldım. Çünkü donduruyorum arkadaşlar ben. Şöyle bunlar da indirimdeydi. Şöyle Murat Bey'den tel peynir arkadaşlar aldım. Şöyle Gouda var. Gouda var. Bir tane de kaşar almıştım bakkaldan. Şöyle size göstereyim ki ben arkadaşlar. Bir tane de şöyle sosis. Ondan sonra Süleyman şöyle kendine oralet aldı. İki tane de şöyle boncuk sosis aldık. Ben seviyorum. Süleyman fazla sevmiyor. Şöyle iki tane de Milka çikolata Nutellalar var. Aslında bundan daha fazla vardı da nerede bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı bir var. Öyle söyleyeyim. Burada da tam 2, 4, 6, 7 tane arkadaşlar kadayıf var. Niye 7 paket derseniz kadayıf yok arkadaşlar. Bu Dubai çikolatası çıktığından beri kadayıf yok. O da hatta ben son gün babam bulmuş. Babam aldı. Allah razı olsun. Çünkü ben kadayıf tatlısı yapıyorum biliyorsunuz. Hiçbir yerde kadayıf yok. Herkes bu Dubai çikolatası için kadayıf alıyor. O yüzden hemen babam bana şöyle tam 2, 4, 6 tam 7 tane almış arkadaşlar. <laughs> Şöyle acı turşu. Şöyle iki tane de zeytin aldık. Süleyman indirimdeydi arkadaşlar. Biri kal böyle. Şöyle diyeyim, indirimdeydiler. 3.99'du arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra şöyle bir de kuşburnu oralet aldı bir daha. Bir tane limon tozu aldım. Ondan sonra arkadaşlar şurada tam bakayım bir 2, 4, 10, 12, 14, 15, 16 tane şey var arkadaşlar. Süt tozu var. Kahve için hani biri şu indirimde de almış babam. Bunu da Hollanda'dan almışlar. Ben sütlü içiyorum çünkü. Hani çok tükettiğim için bayağı getirmişler arkadaşlar. Allah razı olsun gerçekten de annemden babamdan. Şöyle iki tane patlıcan aldım. Ben böyle patlıcan salatası yapıyorum. Yanına da hani biber de aldım. Bunlar közlenmiş oluyor hani arkadaşlar. Böyle bir misafir geldiği zaman yapıyorum. Çok güzel oluyor. İçerisine yeşil soğan falan ekliyorum. Harika oluyor. Evde de ben bunu kullanıyorum koku olarak arkadaşlar. Yumoş'un. Bu sefer bunu aldım çünkü sarısı daha vardı. Sarısını da kullanıyorum. Bir misafir ya da biri geldiği zaman eve sıkıyorum arkadaşlar. Güzel bir koku bırakıyor. Bir tane Uludağ'la bir tane Çamlıca aldık. Hani öyle söyleyeyim. Ondan sonra babam bize bir de makinemiz için kahve almış. Teşekkür ediyorum babama buradan. Gerçi bunlar aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Babamın evi aynı bir mini market gibi. Hepimiz oraya <laughs> gidip alıyoruz. Yani babam orada çok böyle fazla alır çünkü biliyor çocuklarım da alsın diye. O yüzden biz her zaman babama da deriz mini markete gidiyoruz. Yani babamın evi mini market arkadaşlar. Oradan da bizi her zaman düşünür. Her zaman alışverişleri falan da fazla alır. Çocuklar da alsın diye. Şöyle bir tane pirinç aldım arkadaşlar. Baldo. Hani öyle söyleyeyim. Ondan sonra bir tane esmer ve normal çiğ köftelik bulgurlardan aldım. Bulgurum da vardı bir tane pilavlık ama nerede bilmiyorum. <laughs> Çok karışık şu an ev çünkü arkadaşlar. Şöyle size göstermek için hemen çekeyim dedim. Şöyle muffinler aldım çünkü Yiğit'in doğum günü yaklaşıyor. Kindergarten'a yapmak için indirimdeydi. Ondan sonra Süleyman'ın çekirdekleri arkadaşlar. Olmazsa olmazı. Süleyman'ın çekirdekleri. Şunları da arkadaşlar hepsini orada Lecker Lecker Land diye bir yer var. Mesela iki tane şeker 1 euro oluyor. Şey oluyor. Oradan aldım. Yiğit'in doğum günü için kullanacağım. O yüzden şöyle fazla aldım. Hani poşetler, hediyelikler hazırlayacağım için. Oradan aldım onları. Çekirdek var arkadaşlar. Yaklaşık 10 ya da 12 paket var. Ama hepsi daha piyasaya çıkmadı. İşte yeni boşaltıyordum. Şöyle ne var? Halk petibör var arkadaşlar. Size hepsini göstereceğim. Pazardan aldıklarımı da göstereceğim hemen. Ama öncelikle ay, şey olmuş. Çamaşır suyu var arkadaşlar. Şöyle tam 6 tane. Onlardan da getirdim. Ondan sonra aslında bayağı şey var da. Videom çok uzun olmasın diye tutmak istemiyorum arkadaşlar sizi. Şöyle krema aldım. Tam 27 tane indirimdeydiler Aldi'de geçen haftaydı. Çünkü biz kullanıyoruz. O yüzden de iyi oluyor böyle. Yiğit'e dedesi şöyle şey de almış arkadaşlar, kaprizonu falan. Hani onlar da orada duruyor. Daha görüyorsunuz kamerada. Bir de şunları verdi arkadaşlar. Size hemen göstereyim arkadaşlar.
Bingo. Babam bingo almış. Annem iki tane arabaya atmış. Bazı şeyleri ben görmedim. Çok fazla, hatta diyorum ki Allah Allah diyorum. Bir sürü şey var. <laughs> Annem arabayı doldurmuş arkadaşlar. Allah razı olsun. Gerçekten de işte böyle insan gerçekten anne babası olması çok güzel bir şey. Şöyle slipler aldım arkadaşlar. 3 tane bundan, 3 tane bundan. 3 tanesi 10 euroydu. Yani her ikisi de. Yani 3 mavi, 3 yeşil aldım. Çünkü ben bunları tüketiyorum genellikle. Sonra salçam da var arkadaşlar. Tam 12 tane de salça getirdim. Şöyle göstereyim size. Kesinlikle reklam değildir. Öyle söyleyeyim. <laughs> Arada hatırlatıyorum arkadaşlar. Bir de annem şöyle tavalar almış. Teşekkür ediyorum. Hem de Tefal'in almış. Şu Tefal'in. Bu da Elo, bilmiyorum hangi marka ama çok güzelmiş. Allah razı olsun. Annem almış arkadaşlar. <laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs> Ondan sonra aslında bir sürü şey var arkadaşlar da. Bazı şeyleri işte çıkartmadığım için şunları da annem Türkiye'den getirmiş bize. Bunlar da var. Kavanozlar da vardı arkadaşlar. Hatta şey vardı, petek balları da var. Ama nerede bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bakın çıkıyor piyasaya. Buralara koymuşum hep bakın. Çünkü size göstermek için sağa sola yerleştirdiydim. Şunu da Yiğit'e ben almıştım. Bir de abimlerin hediyesi var Yiğit'e. Onları da göstereceğim. Şunu Yiğit'e ben almıştım. Şöyle kışın giysin diye arkadaşlar. Bir de abimin hediyelerini size göstermek istiyorum Yiğit'e. Kesinlikle nedir? Bu. Abimle yengemin hediyeleri arkadaşlar. Yiğit görmeden göstereyim. Bakın. Bunlar hep Yiğit'e. Hepsini birden vermek istemiyorum. O yüzden hemen kaldıracağım. Dedesi de bir sürü araba almış. Onları açtı bile arkadaşlar. O yüzden hepsini göstermek istemiyorum. Onları saklayacağım. Bunları da dedesi Türkiye'den getirmiş. Şöyle. Şunu da Yiğit almıştı arkadaşlar kendine zaten. Şöyle hemen görmesin ve babamın aldıklarını da arkadaşlar size göstereceğim. Ve şunu almışlar arkadaşlar, bakar mısınız? Abimle yengem bunu almış. Doğrusu çok bir sürü şey almışlar Yiğit'e. Gerçekten Allah razı olsun. Şöyle geri saklayalım. Yiğit'ten saklıyorum arkadaşlar.
Ha, bak bulguru da buldum. <laughs> Şöyle puzzle'lar almışlar. Arkadaşlar, Yiğit'in sevdiği şeyleri almışlar. Bir sürü bir sürü hediyeler. Çok teşekkür ediyoruz yengesiyle dayısına. Bir sürü. Yani o kadar çok ki arkadaşlar. Hepsini birden vermeyeceğim Yiğit'e tabii ki de. Şöyle pantolonlar. Hani kıyafetler. Böyle ben gittim hep dolu geliyorum arkadaşlar. Bu yeni bir şey değil. Şöyle bakın. Bir sürü kıyafetler. Hani şöyle Yiğit'e. Atlet, kıyafet, gömlek arkadaşlar dolu. Diyorum ya, çoğu şeyini seçmem lazım. Şurada da nane var. Annemin bahçe nanesi arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Bakın mis gibi kokuyor. Tabii ki daha elemem lazım şöyle. Taze nane. Annemin bahçesinde. Onu eleyeceğim daha. Hani yemeklerde kullanayım diye. Bir de arkadaşlar ben koltuğumun üzerine şey aldım şöyle. Battaniye tür gibi bir şey aldım çünkü Yiğit sürekli su, çay bir şeyler dökülüyor. Hani misafir geldiğinde kaldırabileyim diye böyle koltuğumun renginden aldım. Hep kayıyordu öbür battaniyeler. Şöyle bir şey aldım. İki tanesi 10 euroydu arkadaşlar. Onu aldım. Sonra kız kardeşim şu kutular almış bana. Hani size göstermek için arkadaşlar. Kendime şöyle bir şey aldım bakın. Biliyorsunuz benim tahta takımlarım var. Yanına şunları aldım. Şöyle kullanmak için. Yani bayağı şeyler var aslında arkadaşlar da işte çıktıkça gösterebiliyorum. Şu şekil gördüğünüz gibi kutularım var. Şöyle bir bakayım gene başka ne var. Bugünkü videom biraz uzun olacak. Evet arkadaşlar, turp falan. Hani pazarlarda gitmiştik biliyorsunuz. Turp almıştım. Şöyle iki paket fasulye almıştım. İncelerden arkadaşlar, ben inceleri seviyorum. İki tanesi 3 euroydu. Gerçekten çok uygundu o gün. Şöyle ben 5 paket biber. Hem normal hem de acı aldım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle kırmızıyla beyaz lahana aldım. Acele ediyorum ki videom çok uzun olmasın arkadaşlar gerçekten de. Şöyle kırmızı bir de beyaz lahana aldım. Mandalina falan aldık arkadaşlar. Dil aldım. İşte maydanozdur, budur, budur. Hatta domateslerim biraz ezilmiş. Onlar da vardı arkadaşlar. Bir 10 tane de un var. Var da var aslında arkadaşlar. Bir sürü şey var. Hatta turşularım için daha kavanozlarımı da getirdiydim. Bir iki süslerim vardı ama onları da size sonraki öteki videolarımda gösteririm böyle. Birkaç bir şey daha almıştım. Hatta şunu da göstermedim. Bunu da abimle yengem <laughs> Yiğit almışlar arkadaşlar. Allah razı olsun gerçekten.
Bizimkiler böyle. Ben ailemi çok seviyorum. Onların canları sağ olsun. Ama benim annem babam her zaman evlatlarını düşünürler. Her zaman böyleler arkadaşlar. Yani bu yeni bir şey değil. Her zaman böyle. Biz oraya ne zaman da gitsek hiçbir zaman boş dönmüyoruz. Her zaman böyle dolu dolu dönüyoruz. Hatta daha oturma odasında iki torba daha var. Dediğim gibi biraz yarısını yerleştireceğim arkadaşlar. Çünkü çok eşya var. Bakacağım, hepsini <laughs> kaldıracağım, indireceğim. İş çok. O yüzden bugünkü videom bu kadar olsun. Çünkü hemen size göstermek istedim kaldırmadan. Hani neler var diye. Hepsini yerleştireyim çünkü karışık. Çünkü biliyorsunuz reçellerim de vardı. Onları da yapmıştık annemle. Hani reçel yaptık. Petek balı var arkadaşlar. Aslında var da vardı arkadaşlar. Daha bir şeyler daha vardı. Öbür kartonla da gelecek daha çerezler var. Orada cevizim var. Hatta cevizi kartonla yollamışım. Fındığı kendim getirmişim. Biliyorsunuz annemlerin evinde kırmıştık. Hatırlıyorsanız. Orada otururken onları da kırdık, yaptıydık. Dediğim gibi arkadaşlar şunları ben bir halledeyim. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İnşallah umarım severek izlersiniz. Gerçekten de size dediğim gibi büyük alışveriş yapıp geleceğim diye. Şöyle söyleyeyim. Bakkala arkadaşlar ben tam 120 ya da 130 euro verdim. Eğer Bremen'de alışveriş etseydim ben onun iki katını verdim. 300-400 verirdim. Çünkü Bremen'de fiyatlar daha farklı. Onu söyleyebilirim size. Salçaları falan ben oradan almadım. Annemlerden getirdim. Çünkü annem önceden alıp koymuş. Salçayı, bulguru, hani bu tursilleri. Annemle babam hep onlar önceden alıp alıp koyuyor. Onları almadım. Ben sadece burada hani bakkal ürünleri aynı o gün gördüğünüz gibi onları aldım. Ama salçaları, öteki şeyleri hep annemler önceden alıp koymuş. Allah razı olsun, ondan da kesene bereket diyorum. O yüzden bugünlük bu kadar diyorum. Arkadaşlar fazla uzatmayayım hemen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.